Arkadaşlar 4 gündür ki sizlere video çekmiyorum. Sizin diyeceksiniz ki Avatar World'un o iki tane tanıtım var, o videosunu nasıl çektin? Onu sessiz çekmiştim da. Birkaç gün hastalanmıştım. Ona göre video çekemiyordum. Bugünlerimi çekiyorum. Bu arada Avatar World'a yeni güncelleme geldi. Bugünlerim size güncellemenin tanıtımı göstereceğim. Daha sonra sizlerle birlikte sırlarını edeceğiz. Güncellemeye bak neler geldi. Şimdi Yıldız Dolu şehrine gidiyoruz. Daha sonra galiba müzik gibi yer açılacak burada. Şimdi buraya bakalım. Ne güzel. Çok güzel saatler var ha. İksir. Arkadaşlar yakın zamanda buraya ait bir bizim aileye özel bir bölümünü çekeceğim. 8. mi 9. mu? Ha, 9. bölüm, 8. bölümde bilmiyorum ama diyesem burada çekeceğim. Çünkü aklıma bir şey geldi buraya özel. Çok güzel. Evet, çok güzel şeyler var. Çok güzel bir yer. Şimdi dışarıdan bakalım nasıl görünüyor. Bakalım. İyi görünüyor. Galiba müzik kimi yer açılacak burada ama burası müzik okulu. Bakalım yeni cips bu gelmiş ücretli. İki tane şey gelmiş ücretli. Cipslerimize bakalım. Bakalım. Çanta mı o yoksa? Çanta. Bir çanta mı? Mesela buna giyindiriyorum. Böyle. İyi bence. Neyse bunları koyalım buraya. Neyse şimdi gidelim diğer cipsimize bakalım. Köpeklere özel galiba. Köpekler için çanta. Köpekleri çantanın içerisine koyabiliyoruz galiba. Buraya mı geldi? Vay ne güzel çantalar ha bunlar. Bakalım. Köpek taşıyabiliyor mu?
Ne? Neyi? Köpek taşıyabiliyoruz arkadaşlar. Terezi mi bu? Çanta. <gasps> Arkadaşlar bir sırrı çözdüm. Bu anahtar galiba bunun. Vay be arkadaşlar, bilmeden bir sır çözdüm. Gözlerime inanmıyorum arkadaşlar. Ne güzel. Vay be. Vay. Bakın. Bunlar dokundukta niye böyle ses çıkıyor? Neden böyle ses çıkıyor oğlum? Bakalım başka sır bulabiliyor muyuz? Başka sır. Ne bileyim. Arkadaşlar bilmeden birinci sırrı çözdüm ha. Bunlar da bileklik. Görsem iyi. Bakalım başka yeni bir şey var mı? Ve bu elektronika yeri mi nerede mi? Telefon mağazası mı nerede mi? Bilmedim orası nerede. Avatar World'da değişiklikler var mı? Yok. Aynı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldi. Bu video beğenmeyi, kanala abone olmayı, kanala abone olmuşsunuzsa bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Sağ olun, selamet kalın.